Evet, bu bölümde de Sayın e, Doktor Mustafa Aydın e, stüdyo konuğum, üniversitesiyle ilgili çalışmalarının yanı sıra farklı alanlarda, yani diplomasiye kadar uzanan farklı alanlarda girişimleri olan bir e, saygın e, girişimci ve akademisyen. Hoş geldiniz programımıza.
Sağ olun Hakan Bey. Çok teşekkür ediyorum.
Sizi yıllardır tanıyorum, yıllardır görüşüyoruz.
Sağ olun.
E, ta o sigarayla mücadeleye başladığınız yıllardan itibaren ki bu konuda Türkiye'de en fazla mesai harcayan insanlardan birisiniz. İnanın ben o dönemde bu kadar Türkiye'de buralara gelinebileceğini düşünmemiştim. Dedim ki yani bu kadar çok tütün mamulleri tüketilen bir ülkede herhalde biz beyhude bir gayret içindeyiz diyordum ama gelinen nokta, sizin de büyük emeğiniz var. E, Kamu sağlığı bakımından son derece önemli. İster misiniz bu konuyla başlayalım? İki cümle bir özet yapalım.
Tabii ki memnuniyetle, ama tabii öncelikle ben e, bunu bütün yüreğimle söylüyorum. E, bu bütün bu mücadele, yani bu yol boyunca, bu çalışmalarda bizlere çok destek verdiniz. Sizler o dönemde bulunmuş olduğunuz medya kanalları. Çünkü takdir edersiniz ki Hakan Bey, ne yaparsanız yapınız, eğer yaptığınızı doğru yöntemlerle halka sunamıyorsanız sonuç almanız mümkün değildir.
Tabii.
Evet, çok doğru söylediniz. Girişte de ifade ettiğiniz gibi e, biz e, yola çıkarken e, yel, yani yel değirmenlerine karşı savaşan e, Don Kişotlar gibi kendimizi hissediyorduk. Çünkü gerçekten Türkiye'deki sigara kullanım yaygınlığı, sigara kartellerinin Türkiye'deki etkisi ve baskısı, meclis kanun çıkaramıyordu. Yani öyle bir baskı vardı. Çünkü reklam sektörü tamamen bu kartellerin elindeydi.
Gerçekten öyle.
Dolayısıyla e, ümitsizliğe kapılmadık ama e, bütün arkadaşlarımızla beraber yapılan o mücadelenin sonucunda bugün Türkiye tütün ve tütün mamulleri konusundaki kanunlarıyla, uygulamalarıyla dünyanın sayılı ülkelerinden bir tanesi, örnek ülkelerinden bir tanesi.
En hızlı şekilde sigara tüketimini azaltan ülkelerden biri oldu.
Azaltan ülke tabii, bak biliyorsun Dünya Sağlık Örgütü tarafından hem biz Türkiye Sigarayla Savaş Derneği hem bu konuda bir ödül aldı, hem Sayın Cumhurbaşkanı ödül aldı, hem o dönemin şu anda e, bir üniversitemizin rektörlüğünü yapan o dönemin Sağlık Komisyon Başkanı olan Cevdet Ördel Bey bu konuda Dünya Sağlık Örgütü'nden ödüller aldı.
Tabii. Doğru. Doğru. Sayın, Sayın Recep Akdağ'ın da önemli bir katkısı oldu.
yirmi yedi milyon, çok çok önem var tabii ki.
O dönemin Sağlık Bakanı, Sayın Cumhurbaşkanı, o dönem Başbakandı.
Kesinlikle. Yani şöyle toparlayalım mı onu?
Sigara paketlerini toplardı, imzalar.
Evet, ama şunu söylemek lazım Hakan Bey. Yani burada muhalefetiyle, iktidarıyla, bütün disiplinler olarak, yani bir multidisipliner çalışması ön, ortaya kondu. Medya bunu destekledi.
Siyasiler bunu destekledi, sivil toplum örgütleri bunu destekledi, sağlık kuruluşları bunu destekledi, eğitim kurumları bunu destekledi. Yani bu seferberliği el birliğiyle yaptık ve sonuç aldık.
Evet.
yirmi yedi milyon sigara içicisi vardı o kanunlar daha henüz gündeme geldiğinde. Şu anda yirmi milyon civarına düştü bu sigara içi oranı.
Çok ciddi bir düşüş bu değil mi?
Çok ciddi bir düşüş. Sonuç, yani istenilen noktada mıyız? Tabii ki değiliz. Ama bu hafife alınmayacak bir başarı sayılır. Biraz daha eğer özellikle bu kafeler, restoranlar, işte gece kulüplerimiz buna biraz daha alakadar olsalar, biraz ilgi gösterseler, şöyle işte gece on ikiden sonra sigarayı serbest bırakmasalar, birazcık böyle dışarıdaki mekanları suni yapayı kapatarak işte buralar açık mekan deyip de bunları yapmasalar daha ileri gideceğimize inanıyorum efendim.
Doğru. Ee, sağlık faturamız çok büyüktü. Özellikle sigara tüketiminin kanser türlerine yol açtığı, bütün Dünya Sağlık Örgütü de bunu söylüyor. Akciğer kanseri dahil olmak üzere. Sizin elinizde somut veriler de belki vardır.
Tabii ki şunu arz edebilirim.
Kaç milyar dolar harcıyorduk, şimdi ne durumdayız?
Tabii ki, tabii ki.
Onu söylemek ister misiniz?
Tabii ki isterim. Ee, burada da çok değerli e, sigara içen kardeşlerimizin de buradan bir çıkarım yapmasını e, bekliyoruz onlardan bu program e, kanalıyla. Şu anda biz her yıl yirmi beş milyar dolar parayı sigaraya yatırıyoruz. Bu yirmi beş milyar doların ne anlama geldiğini izleyicilerimiz tahmin ediyorlardır.
Sigara satın almak için verilen para mı bu?
Şimdi yirmi milyar dolarla sigara satın almak için ödeniyor. beş milyar dolarla sigara ve neden olduğu hastalıkların tedavisinde kullanıyoruz Hakan Bey.
Korkunç bir kaynak.
Korkunç bir kaynak. Yani hatta şöyle bir kanun teklifi biz sunduk. Sigara içerek sigaradan kaynaklanan bir kişinin tedavisi maksadıyla sosyal güvenlik kurumlarının sosyal güvenlik kurumlarına ödedikleri bunların e, ödenti primlerinin daha fazla olması yönünde de bir kanun teklifimiz var. Yani siz sigara içerek kendinizi hastalığa davetiye çıkarıyorsunuz zaten.
Evet.
E şimdi ben sağlam bir insan olarak, hiçbir kötü alışkanlığı olmayan bir insan olarak ben sosyal güvenlik kurumlarına ödemiş olduğum prim ile sigara içen bir insanın ödemiş olduğu primin aynı olmaması lazım. Siz davetiye çıkarıyorsunuz. Oysa ki her ikimiz de devletin kaynaklarından istifade ediyoruz. Dolayısıyla beş milyar dolar Hakan Bey sigara içen insanların hastalıklarının tedavisine kullanılıyor şu anda. Ormanlarımızın yarısı sigaradan dolayı yok oluyor. Türkiye'deki ormanların yarısı. Bunlar istatistik şeyler, e, rakamlar.
Çok büyük kayıp.
Sigara içen bir anne ve anne adayının doğumlarının yüzde yirmi beşi engelli doğuyor. Bugün kanser hastalarının, akciğer kanserinin, kalp damar hastalarının ortalama yüzde yetmişi sigara içtiğinden dolayı kalp hastası oluyorlar veyahut da akciğer kanseri oluyorlar. Bugün biliyorsunuz siz de, yani yutak kanseri, göz hastalıkları, göğüs sarkmaları, varisler, efendim saç dökülmeleri, efendim ağız içerisindeki kanserler, binlercesi nikotin ve nikotin türündeki e, zehirli maddelerin yol açtığı hastalıklar. Bunları hep beraber biliyoruz.
Buna tütün ve tütün mamulleri diyeyim. Sadece sigara da demeyeyim isterseniz.
Evet, tütün ve tütün mamulleri diyoruz zaten.
Çünkü çünkü e, e, işte nargileler değil mi?
E, nargileye değineceksiniz sanıyorum.
Yani o gençleri böyle oralara çeken bir takım şeyler var.
Evet.
Aman diyelim gençler, lütfen dikkat edin bu tip şeyler konusunda.
Amandan öte bir şey söyleyelim mi Hakan Bey? Nargile sigaradan daha tehlikeli.
Öyle mi?
Nargile sigaradan daha tehlikelidir.
Neden öyle?
Çünkü nargile Suyun içerisinden geçerek duman, suyun içerisinden geçerek insanın ağzına ve dolayısıyla içerisine doğru gidiyor. Kanser yapan ne biliyor musunuz? Sigara dumanının, yani normal olarak sigara, tabii ki nikotin ve benzeri maddeleri içeriyor. Fakat sigara dumanını ağzımıza çektiğimiz zaman ağız içerisindeki nemlendirici, yani tükürük bezleriyle e, bu sigaranın içerisindeki, tütünün içerisindeki, dumanın içerisindeki zehir boğazımıza veyahut da diğer organlarımıza yapışıyor. Yapışma sonucunda bu hastalıklar meydana geliyor. Yani mikrobu oraya biz yapıştırıyoruz. Nargile'de duman suyun içinden geçtiği için zaten ağzımıza duman nemlenmiş olarak giriyor. Çok gayet basit bir mantık.
Çok net anlat, çok iyi anlattınız.
Çok net. Sonrasıyla nemlenmiş olan giren duman ağzımızda ikinci bir nem oranıyla nem oranını yükseltiyor ve çok daha kolay insanın boğazına ve diğer organlarına yapışıyor. Artı bir şey daha var. Nargilenin içerisinde çok daha fazla kimyasal var. Nargilenin içerisinde çok daha fazla aromalar var. İnsanın hoşuna giden, kokunduğu zaman efendim sizi cezbedecek.
Bağımlılık yapanlar o şey mi yani?
Daha elbette ki, elbette aromalar da bağımlılık yapıyor zaten.
Aromalar da bağımlılığı şey yapıyor.
Dolayısıyla burada sanki nargile çok basit bir şeymiş gibi, sigara gibi zararlı değilmiş gibi bugün nargile kafeleri, nargile partileri genç çok da yaygınlaşıyor.
Çok da yaygın var bu yani.
Onun için buradan bütün gençlerimize ısrarla nargilenin sigaradan çok daha zararlı olduğunun altını bir kez daha çizmek istiyorum.
Çok iyi oldu bunu söylemeniz. Mustafa Bey, şeyi de lütfen söyleyelim mi? Özellikle genç kızların ve kadınların böyle daha az zararlı olduğunu düşündükleri ince, slim light'lar vesaireler var ya.
Light sigaralar diyelim ona.
Yani o da bence bir pazarlama taktiği olarak takdim ediliyor.
Elbette ki tabii.
Aman ona da bir dikkat etsinler.
Dünyadaki, Hakan Bey, dünyada hiçbir bağımlı yapan madde onu üretenler kadar ciddi katkı, ekonomik katkı sağlayan sigaradan daha önemli başka bir e, bağımlı yapan madde yok. Yani ne eroin, ne afyon, ne kokain, ne diğer benzeri maddeler.
Onlar illegal zaten, yani satılamaz.
Yani illegal de şunu arz etmek istiyorum burada. Yani ifade ettiğiniz gibi sigara kartelleri, tütün ve tütün mamullerini üreten karteller ağzımıza, aklımıza gelmeyecek derecede gizli reklamlar, yöntemler uygulayarak insanları kendilerine bağımlı hale getirmek için her türlü kirli yöntemi yap.
Ne, ne yapıyorlar mesela Mustafa Bey?
Yani biliyorsunuz işte, yani bugün filmlerde efendim e, başrol oyuncularına sigara içirtmekle, tiyatrolarda içirtmekle, gençlerin yoğun gittikleri yerlerde e, sigara paketlerini efendim böyle buruşturup yerlere atmakla, elbette ki yani onu daha cazip hale getirmekle, bugün toplum önderlerinin, e, gençlerin örnek aldıkları kişileri kendi reklamlarında kullanmakla, en önemlisi
Yıllardır siz takip ediyorsunuz. Yani öyle mi yapıyorlar? Bunları önleyecek yasal düzenlemeler yok mu şu anda?
var tabii ki ama gizli reklamlar işte arz ediyoruz.
Gizli reklamlar.
Gizli reklam.
Mesela sinema filminde sigara kullanımını engelleyecek bir şey yok ama galiba.
Yani şimdi o şey var ya, şimdi Hakan Bey takdir edersiniz ki o da başka bir şey.
Değil mi?
Yani sigara içen bir oyuncuyu o sigarasını e, gizlemek için oraya bir perde konuyor. Onu izleyen bütün insanlar o anda o insanın sigara içtiğini zaten biliyor.
Tabii.
Aslında onu filmine hiç yayınlatmamak lazım. Yani oraya onu bir perdelemek, onun yani sansürlemek anlamına gelmiyor ki o.
Anladım. Peki oraya kadar götürülebilir. Mesela bir şey soracağım size. Yani bugünün konusu değil belki ama sigaranın günün birinde Bütünüyle e, içilmesinin engellenmesi, durdurulması gibi bir şey, yani çok belki fantastik bir şeyden söz ediyor olabilirim ama oraya kadar, yani bu kadar insanların ölümüne neden olduğu açık ve aşikarsa, paketlerin üzerine de bu anlatılıyorsa, günün birinde bunun bütünüyle yasaklanması gibi bir şey söz konusu olabilir mi?
Hakan Bey, biz e, yola, yola çıktığımız zaman e, şunu sloganı kendimize şiar edindik ve hala bunu söylüyoruz.
Bu bir ütopya mı yani?
Sigaranın son molekülü yeryüzünden yok oluncaya kadar mücadeleye devam. Ama sizin de ifade ettiğiniz gibi bunu realize etmek çok zor gibi gözüküyor.
Evet.
Çünkü her zaman iyi ile kötü, yani Ahura Mezda ile Ehrimen, efendim melekle şeytan, yani bu her zaman var olacaktır. Burada asli olan şudur ama, hep beraber.
Biraz da insanların özgürlüklerini mi engellemiş olur yani böyle bir şey artık, yani bu kadar zararı anlatılıyor artık insanlar ne yapacaksa yapar deyip geri mi çekilmemiz lazım yani?
Ama şimdi bakın bunu çok sık kullanıyorlar. E, bu özgürlükler konusu çok sıkça gündeme gelen bir konu. Siz sadece kendinizi zehirlemek maksadıyla yaptığınız bir alışkanlık, bir davranış biçimi değil ki bu.
Evet.
E, az önce verileri verirken onu atladık orada. E, yüz yirmi bin insan bu ülkede, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde her yıl yüz yirmi bin insan sigaradan hayatını kaybediyor.
yüz yirmi bin.
yüz yirmi bin insan. Bu yüz yirmi bin insanın ortalama Hakan Bey yirmi bini sigara içmediği halde sigara içenler tarafından öldürülüyor. Yani özgürlük dediniz de, yani çocukların ölmesi, anne babanın çocuklarını öldürmesi, ben onu öyle ifade ediyorum.
Pasif içiciler. Tabii önemli.
Veya eşlerin birbirini öldürmesi veya aynı sosyal çevremi, sosyal ortam paylaşan arkadaşların birbirini öldürmesi. Yani siz kendinizi öldürme özgürlüğünüzü kullanırken bir başkasının ölümüne neden olabilir misiniz? O anlamda baktığımız zaman buna o açıdan bakmanın doğru olmadığını ifade etmek için ben bu örneği vermek istedim.
Doğru. Ee, sizin bu gönüllü olarak giriştiğiniz ve önemli bir katkı sağladığınız, yıllardır emek verdiğiniz bir şey. Ben kutluyorum sizi bu konuda kamuoyu bilgilendirme adına bir gayret gösterdiğiniz için.
Sağ olun. Hep birlikte. Hep birlikte.
Programımızın da son birkaç dakikası üniversite çalışmalarınızdan, eğitim çalışmalarınızdan da biraz bahsedelim. Ee, büyük bir üniversite kurdunuz arkadaşlarınızla birlikte. Üniversitenin girişimcisisiniz. Mütevelli heyeti başkanısınız aynı zamanda Aydın Üniversitesi'nin.
Başkanlığını yürütüyorum. Evet efendim.
Ee, biraz böyle ne kadar öğrencisi var, ne yapıyor, biraz iki cümleyle üniversiteden de bize bahsedin.
Tabii şimdi burada asıl olan şu Hakan Bey, mesela ben zaten yıllarda tanıyorum. Hangi işi yaparsanız yapınız, e, bu bir şey olarak, iltifat olarak bunu kabul etmeyin lütfen.
Sağ olun.
Eğer farkındalık oluşturabiliyorsanız kendi topluluğunuza ve toprağınıza bir şey katabilirsiniz. Yoksa normal standartlarda o işi yapıyorsanız çok fazla bir şey katmazsınız. Yani siz bir çizgi koymuşsunuz. Bu çizgi kendi sektörünüzde farkındalığı ortaya koymuşsunuz ki siz hala bugün burada sizle beraber bu sohbeti yapabiliyoruz.
Yani bizim de kurmuş olduğumuz bu eğitim kurumlarımız ülkenin önünde bir eğitim stratejisi izliyor. Bunun da en önemli konu uygulamalı eğitim yapıyoruz biz Hakan Bey. Belki burada yani şu anda otuz dokuz bin öğrencimiz var.
Ka- kaç bin öğrenciniz var yaklaşık? otuz dokuz bin.
Türkiye'nin en büyük vakıf üniversitesi. En büyük özelliğimiz bilgiye dokunabilmek, bilginin ürüne dönüştürülebilmesi. Yani oradaki teorik bilginin eş zamanlı öğrencilerimizin iş yerlerine gitmek suretiyle onu bir ürüne dönüştürebilmesi. Yani proje tabanlı bir eğitim uyguluyor olması ve evrensel bir üniversite, dört binin civarında da uluslararası öğrencimiz var bizim.
Öyle mi?
Evet, dolayısıyla e, bu farkındalıklarla bugün yüksek öğretimde çok önemli bir çizgide Türk yüksek öğretimine çok ciddi katkılar sağlayan bir eğitim kurumu efendim.
Ha, bu, bu da önemli. Ee, bir programda da eğitim konusunu sizle detaylı konuşalım ve ben özellikle bu Türkiye'de eğitim konusundaki tıkanıklılığımızı, tıkanıklığı nasıl aşabiliriz?
İnşallah. Memnuniyetle.
Türkiye'de Nobel'li bilim insanları nasıl ortaya çıkabilir?
Memnuniyetle. Memnuniyetle.
Üniversitelerimizin kalitesi nasıl yükselebilir?
Memnuniyetle.
Çünkü siz önemli bir girişimcisiniz. Bu işin eline, e, elinizi taşın altına koydunuz ve e, öğrencilerin de başka daha iyi bir yere yükselmesi için bir gayret ortaya koyuyorsunuz. Bir programda eğitimi konuşacağım.
İnşallah. Hakan Bey, inşallah.
Sizi davet etmek istiyorum tekrar.
Memnuniyetle efendim.
Şimdi reklama gidiyoruz.
Peki, sağ olun.
Yedi artısıyla hayatı kolay.